Renklerin psikolojisi nedir? Renkler insan psikolojisini yakından etkileyen faktörlerden biridir. Tarih boyunca insanlar renklerin kendilerine ve yaşamlarına olan etkilerini merak etmişler, doğudan batıya her alanda renklerin önemi ve insan psikolojisi üzerine durmuşlardır. Öte yandan sanatçılar eserlerini renklerin etkilerini göz önüne alarak tasarlama yapmışlardır. Juan Ramon Jimenez diyor ki, dünyanın renkleri karşısında insana nedir? Dünyanın renkleri insanın duygularından büyüktür. Renkler bir kişinin ruh halini tanımlayabilir, içinde bulunduğumuz atmosferlerde belirli bir enerji yaratabilir ve renklerin psikolojisi hayatımızdan ayrılmaz bir parçasını oluşturur. Bu muhteşem tonların insan doğası ve zihni üzerindeki farklı etkilerini gelin hep birlikte inceleyelim. Sıcak renklerin psikolojisi, kırmızı renginin anlamı. Kırmızı, enerjinin, tutkunun ve sevginin sıcaklığıyla ilişkilidir. Kanın, gücün, yaşamın ve tehlikenin rengini yansıtır. Dünyanın yarısından fazlasının sevdiği bir renk olan kırmızı, dünyadaki en sevilen ikinci renk. İster kırmızı bir Ferrari, ister zarif kırmızı bir elbise. Kırmızı yoğun bir renk ve birçok duygu ve ruh halini tanımlar. Aşkın, tutkunun, baştan çıkarmanın ve arzunun rengidir de. Aynı zamanda kırmızı rengi coşku, güç, öfke, cesaret, şiddet ve saldırganlığı temsil eder. Kırmızı iştahı arttırmak ve anlık satın alım kararlarını teşvik etmek için kullanılır. Fast food zincirleri üzerinde oldukça popülerdir. İnsanların agresif yönlerini ortaya çıkaran dinamik bir renktir. İnsanların kalp atış ritmini arttırır, aciliyet hissi uyandırır. Turuncu renginin anlamı, turuncu ferahlığın, enerjinin, eğlencenin, maceranın ve coşkunun rengidir. Meyveler, sebzeler, gün batımı ve hatta kıyafetler olsun günlük hayattaki en sık görülen renktir. Tadı temsil eder ve ayrıca iştahı arttırır. İyi bir iletişim sağlar, zihinsel aktiviteyi uyandırır ve beyne oksijen tedariği sağlar. İşleri düzenlemede ve sıraya koymada yardımcı olan bir renktir. Pazarlamada alışveriş hevesini arttırıcı bir özelliği vardır. Reklam dünyasında oldukça tercih edilen bir renktir. Sarı rengin anlamı, sarı güneşin ve güneşin buluştuğu kumsalların sıcak bir rengidir. Mutluluğu, zihinsel berraklığı, iyimserliği, neşeyi ve enerjiyi temsil eder. Aynı zamanda iştahı, beyni ve hafızayı uyaran, güvene yol açan bir renktir. Sarı pratik bir renktir. Kişiyi daha analitik yapar. Bu renkteki altın ve sıcak tonlar parlak ve olumlu bir geleceğe güvencesini temsil eder. Psikolojik olarak bu renk kişinin zihinsel düşüncelere bağlanmasına yardımcı olur. Dikkati temsil eder ve genellikle yol işaretlerinde kullanılır. Sarı rengi aynı zamanda Batı dünyasında sanat tarihinin en tanınmış ve en etkili sanatçılarından olan Vincent van Gogh'un en sevdiği renktir. Çelişkili bir renktir sarı.
İyi, kötüyü, anlayış ve ihaneti temsil eder. Maskülen bir renktir. Gözü hızla yorar, bu nedenle çoğu mağazaların merkezi raflarında bulunmaz. Pazarlamada iyimserliği temsil eder. Yapılan araştırmalara göre sarı odalarda çalışmak odaklanmayı arttırır. Doğru tonlarda kullanıldığında kişinin kendisini olumlu ve güvende hissetmesini sağlar. Ancak yanlış tonlar seçilmesi sonucunda kırılganlık, mantıksızlık ve anksiyete gibi durumları ortaya çıkarabilir. Soğuk renklerin psikolojisi, mavi rengin anlamı. Toplam dünya nüfusunun %50'sinden fazlasının favori rengi olan mavi, etraftaki en sakinleştirici renktir. Zihni rahatlatır, huzuru temsil eder, vücuttaki sakinleştirici kimyasalları uyarır. Sezginin ve altıncı hissin rengi olarak bilinir. Aynı zamanda cennetin rengi olduğuna inanılır. Güven, sadakat ve samimiyet duygusu yaratır ve bu nedenle dünyadaki çoğu kurumsal logoda kullanılır. İştah kesicidir. Yiyecek reklamlarında kullanılmaz. Verimliliği arttırdığından ötürü ofis ve iş yerlerinin dekorasyonunda sıkça kullanılır. Açık mavi tonları sakinlik ve özgürlüğü yansıtırken koyu tonları daha çok otorite, profesyonellik, dürüstlük ve samimiyet yansıtır. Geleceği temsil eder ve iletişimin rengidir. Yeşil rengin anlamı doğanın, yaşamın ve canlılığın rengi olan yeşil, büyümenin, yenilenmenin ve yeniden doğuşun rengidir. Gözleri yormayan bir renktir, sinir sistemini rahatlatır, ruhu sakinleştirir, kişinin ruh halini ve davranışını iyileştirir. Araştırmalar, yeşil renginin yoğunluğu, depresyonu ve kaygıyı azaltabileceği yönündedir. Doğayı temsil eder ve insanlık ile pek çok ilişkisi vardır. Depresyon yaşayan kişiler için faydalı bir renktir. Orta ve açık tonları ruh halini düzenlemekte yardımcı olur. Tomurcuklanan aşkı simgeler, sağlık, huzur ve tabiat ile ilişkilidir. Mor rengin anlamı. Zengin ve derin tonlarıyla lüksü tanımlayan bu renk, kırmızının sıcaklığı ve mavinin sakinliğini ortaya çıkardığı için mükemmel ve ideal olarak kabul edilir. Sihir, gizem, yaratıcılık ve duygusal dengeyi temsil eder. Saf ve şefkatli sevgiyi, bilgeliği, egonun boşluğunu tanımlar. Koyu mor gibi daha koyu tonlar lüksün yanı sıra kasvet, hüzün ve hayal kırıklığını tanımlar. Menekşe ve lavantanın daha açık tonları ise şehvet, romantizm ve yaratıcılık gibi olumlu özellikleri ortaya çıkarır. Çok kullanılması durumunda kararsızlık yaratır. Bu nedenle genellikle tek renk seçimi olarak kullanılmaz. Belirsizliği temsil eder. Pazarlamada güzellik, kırışıklık ve yaşlanma karşıtı kozmetik ürünler için sıklıkça kullanılır. Renkler bilgiyi aktarmada, belirli ruh hallerini yansıtmasında ve hatta insanların aldığı kararları etkilemede önemli bir rol oynayabilir. Renk tercihleri insanların satın almayı seçtikleri nesneler, giydikleri giysiler ve çevrelerini seçme biçimleri üzerinde de etkilidir. Sonuç olarak uzmanlar renklerin nasıl hissettiğimiz ve nasıl davrandığımız üzerine bir etkisi olabilse de bu etkinin kişisel, kültürel ve durumsal faktörlere bağlı olduğunu kanısına varmışlardır. Renklerin psikolojisini daha iyi anlamak için yazımızı okumanızı tavsiye ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.